Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçemde ufak bir gezinti yapacağız. Yaz geldi. Sukulentlerim ve çiçeklerim gelişimlerini hızla tamamlıyorlar. Bunları size paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir seramı tanıtayım size. Bu arka tarafta benim seram var. Kışın bütün bitkilerimi ve çiçeklerimin hepsini o kısma alıyorum. Kardan ve zirai dondan korumak için. Bahçemin şöyle orta tarafında bir masa var. Burası açık alan. Sadece üst kısım şöyle fileyle kapalı. Arka tarafta raflarım var. Sukulentlerimi o bölümde sergiliyorum. Şimdi şöyle masadan başlamak olur gerekirse, geçen kışın yapraktan çoğalttığım sukulentlerim büyümeleri hızla devam ediyor. Bunları ektiğim videoda kanalımda var. Yaprağa yatırdım. Masanın şöyle üst kısmında büyük sukulentler. Şöyle kocaman bir tavşan kulağım var. Şurada bir para ağacım var. 1 yaşında. <clears throat> Burada şöyle bir değişik sukulentim var. Bonsai ağacı. Burada güzel bir, burada Benjamin'im var. İki saksı. Bunlar Bodur Benjamin. Böyle masamın üstünden devam edeyim. Burası hem çalışma masam hem de çiçeklerimi koyuyorum. Burada leş kaktüsüm.
Burada şeflerim var. Birkaç tane çoğalttım. Para ağacım. Şurada bir şeflere daha var. Burada kaktüslerim var. Süt ağacım var. Pembe telgrafım var. Burada da böyle bir raf var. Güneşi güzel bir gören bir raf. Hemen altında sebze yatağı yaptığım biberlerim var. Nasip olursa buradan biberlerimizi yiyeceğiz. Şimdi şu köşeden başlayalım. Şurada bir şeflere daha var. O da artık aldı başını gidiyor. Burada bir sukulentum var. Çiçek açmış. Şöyle bir sukulentim var. Bunun baş kısmını kesmiştim. Sağından solundan filizler verdi. Aynı şekilde bunu da kestim. Bunu da böyle ufak ufak çıkmaya başladılar. Burada şöyle bir türüm var. Böyle sukulentlerin arasından ilerliyor. Şu sukulentler benim kendi üretim yaptığım sukulentler. Gayet hızlı ve güzel büyüyorlar. Formları yerinde. Şuradan şöyle bir güzel. Bunlar da aynı şekilde. Hepsi biraz sık oldu ama ayıracağım bunlara. Ama şu saksıda şöyle görünmesi de başka bir güzel. Şurada ayı pençesi var. Burada da büyük olanlar var.
Burada leş kaktüslerim. Şunlar çok güzel oldu. Ortada bir tane, etrafında yavruları var. Bunların hepsini Instagram adresimde paylaşıyorum. Açıklamalar bölümüne Instagram adresimi de koyacağım. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle olabildiğince yakından çekmeye çalışıyorum. Detaylı bir şekilde. Bu alt kısımda da biberler var. Buralarda boş geçmedim. Şurada şöyle kocaman bir sukulent var. Altında yavruları var. Bu kısım şöyle. Uzaktan da bir çekeyim. Bu üst kısımda küpelilerim var. Şunlar begonyalı galiba. Burada benim Arap saçları var. Arap saçını ben çok seviyorum. Böyle güzel bir görüntüsü var. Bunları da çoğaltıyorum. Çiçekleri çoğaltmayı seviyorum. Her çiçekten 5, 6, 7 saksı var. Şunun güzelliğine bakar mısın? Top gibi olmuş. Hatta bazen şunlardan şöyle koparıyorum. Saksıların diplerine ekiyorum. Saksıların diplerinde de tamamen kaplıyorlar orayı. Burada da özel tür mü bilmiyorum. Sardunyam var. Güzel bir çiçek açtı. Yanındaki de aynı şekilde. Bundan da hemen birer dal çoğalttım.
Burada benim uyku çiçekleri var. 3 yaprak. Burada bizim masamız var. İşte çayımızı, kahvaltımızı falan yapıyoruz burada. Bu bölümde de gala çiçeklerim var. Çok güzel çiçekleri vardı ama zamanı geçti, soldular. Kendileri var. Yaprakları çok büyük. Şöyle büyük yapraklı. Şöyle bir odaklayalım. Büyük yapraklı çiçekleri seviyorum. Burada da aynı bir şekilde şeflera var. Bu da kocaman ağaç gibi oldu. Hatta şöyle dibine ben bir tane şey koymuştum. Arap saçı. Dibini böyle kaplamış. Böyle birkaç saksı da var. Bu arkada Japon şemsiyesi var. Şimdi sizlerle birlikte dış tarafa çıkalım. Arsanın öbür tarafı. Burada da çeşitli sukulent ve sardunyalarım var. Önce sukulentlere şöyle bir göz gezdirelim. Bunlar da hep benim kendi çoğalttığım sukulentlerim. Şu şekilde kedi mama konservelerini sukulent olarak kullanıyorum. Sukulentlere saksı olarak. Burada da aynı şekilde. Satış yapmıyorum. Kendim için böyle bakıyorum, çoğaltıyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Hatta artık saksı kalmadı sığacak. Şöyle saksıların diplerine, çiçeklerin diplerine ekiyorum. Şunun boyu da aldı gitti. Şurada şöyle U şeklinde bir masa var. Çiçeklerimi onun üstüne tutuyorum. Şuradan şöyle bir görüntüye bakar mısın? Çok güzel. Bu tarafta sardunyalarım, bu tarafta petunyalarım.
Şurada şöyle bir eski küvet var. Bunun içine su dolduruyorum. Sümbül koyacağım bunun içine. Burada da geçen sene baş taraflarını kesip buraya ektiğim sukulentlerim. Ve bu da gövdelerinden çıkan sukulentler. Burada da Japon karanfilleri. Şurada şöyle bir güzel boru var. Bu boruyu da çiçek ekerek değerlendirdim. Alt kısmında da şöyle aslan ağızları var. Farklı renklerde. Bu sene sardunyalarım coştular. Mükemmel çiçek açtılar. Yapraktan çok çiçekleri var. Burada petunya ve mine çiçekleri. Şu arka kısımda Japon şemsiyelerim var. Onlardan da bayağı çoğalttım. Burada da sardunya çiçekleri. Bu masanın üstündekilerin hepsi kendi çoğalttığım sardunyalarım. Burada petunyalarım var. Benim bu kısım meyve ağaçları var. Şimdi onlara bakarız. Burada ortancam var. Yani çiçeği maşallah. Elimi geçiyor bir tane çiçeği. Çok güzel. 3 yıldır bende bu. Ama artık saksısını değiştirme zamanı geldi. Güzel bir saksı ekmem lazım. Bu güzel bir çiçek var. Bu zambağa benziyor ama bu zambak değil. Zambaklar bunlar. Turuncu renkli. Yani rengin o kadar güzel ki kokusu zaten bir başka.
Bunlar da açmayı bekliyor. Şunlar hangi renk bilmiyorum. Burada beyazları açtı. Burada bir tane sarısı açtı. Hepsinin rengi çok güzel. Yani renk tonları çok iyi. Burada bir üzüm ağacı. Burada begonyalar var. Pardon, bunlar begonvil. <clears throat> Bu kokulu üzüm. Burada işte şeftali, nektari, erik. Hatta şurada bir tane meyvesi var. Şurada acamalısı var. Bunlar da çiçek açmaya başladılar. Burada da bir sukulentim var. Bunlar çiçek açtı. Artık tomurcuğa durdu. Burada da bir begonvil var. Yani yazın ortasına doğru çok güzel çiçek açıyor bunlar. Bu fındık ağacı. Japon şemsiyesi bu. Bunlar da ahududular. Kırmızılaşacak. Burada kasımpatım var. Artık benim boyumdalar. Şunlar da cam güzelliğiydi yanlış hatırlamıyorsam. Her renginden birer tane almıştım fide olarak. Bunlar da zambak. Kokulu zambak ama hangi renk bilmiyorum. Açınca bunları da sizlerle paylaşacağım. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada Yasemin çiçeğim var. Çok güzel kokulu. Arap Yasemini bu. Çiçekleri de bir o kadar güzel. Burada telgraflarım var. Tüylü telgraf, pembe telgraf, şöyle çizgili telgraf. Bu da sukulent zaten. Burada bir zeytin ağacım var. Burada labelyalar var, açtı.
Burada benim yağmur sularını biriktirdiğim var. Bunlarla suluyorum. Burada iki tane tavuğum var. Şu yeşil yumurtluyor. Bu beyaz yumurtluyor. Bunun yumurtası yeşil. Özel bir ırk herhalde. Şimdi sizle şu bölüme geçeceğiz. Burada da boş şişelerimi biriktiriyorum. Şurayı da göstereyim. Burada da tüylü telgraf, tesbih çiçeği var. Bu şekilde aşağı doğru uzanıyor. Yazın bakalım nereye kadar gidecek. Olmadı. Şuradan şöyle kırpar yeni bir saksı yaparız. Burada da sebzelerim var. Önce bizi kapıda şöyle su sümbülleri karşılıyor. Geçen sene çok güzel çiçek açtılar. 2-3 tane attım buraya. Kıştan 2-3 tane kaldı. Ve çok hızlı büyüyorlar. Ve çok hızlı gelişiyorlar. Kenara aynı çilek gibi sürgün vere vere burası böyle dolacak. Yani bir ay sonra burayı böyle tamamen kapatır. Bu arka taraftakiler de Japon şemsiyesi. Bunları İstanbul'da bulamadım. Trabzon'dan getirmiştim. Burada petunyalar var. Normal petunya. Şöyle katlı petunya. Burada biberler var. Şurada benim sevdiğim küçük telgraf var. Yaprakları küçük. Bir iki dal ekmiştim buraya kasaya. Burayı tamamen kapladı. Güneşi çok seviyorlar. Güneşte formları daha güzel oluyor. Seranın içine aldığımda böyle cılız bir büyüme gerçekleşti. Burada biberlerim var. Şöyle domateslerim var. Buradaki raflarda da soğanlı çiçeklerim var işte. Lale, sümbül. Onların zamanı geçtiği için bu kısmı aldım. Bu lale ve sümbüllerin Instagram'da resimleri var. Çeşitli laleler. Burada da domateslerim var. Burada oturma alanı gene. Buradaki zambaklarım da açtı. Renkleri çok güzel ya. Bu farklı bir zambak. Bunu da açınca göreceğiz inşallah. Bu kısımda benim yapraktan çoğalttığım sukulentler var. Şöyle bunlar da çıkmaya başlamışlar. Sulanma vakti de gelmiş. Bunların hepsi büyüyecek ve bize sukulent olacaklar. Şuradakiler büyümüş hatta.
Bunları alıyorum. Saksılara ekim yapıyorum. Hatta şurada artık saksı kalmadığı için odaklarsa. Şöyle kasaya ekmiştim. Bakayım onlara da. Bayağıdır bakamadım. Üstüne kediler geliyor. Onun için kasayla örtüyorum. Öyle. Bayağı büyümüşler bunlar da. O yüzden şöyle üstlerini örtüyorum. Aynı şekilde bir tane de burada var. Burada benim bir sürü biber vardı. Kediler sağ olsun hepsini ezmişler. Yapacak bir şey yok. Yenilerini ekeceğiz artık. Şöyle bir de sizle seramın içine gidelim. Bir de oraya bakalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Burada seramın içinde benim küçük bir tane süs havuzum var. Böyle içinde balıkları var. Yukarıdan aşağı şöyle şelale şeklinde su akıyor. Altta motor sistemim var. Burada da şöyle kuşkonmazım, doğa çiçeğim var. Hatta şurada aradan neydi bu? Isırgan otu çıkmış. Burada starliçem var. Ve çiçekler var. Burada da böyle bir büyük doğa çiçeğim var. Burada bir kaplumbağam var. Şu havuzun içine giriyor, çıkıyor. Kendi kafasına göre takılıyor. Bazen şu suyu var, onun içine giriyor. Böyle dolaşıyor. Sonra burada böyle bir bıldırcınlarım var. Bunlar da çok tatlı. Alışkın kaçmıyorlar. Elimden beslediğim için sürekli yem istiyorlar. Bunların hepsini elimden besliyorum. Elime şöyle yemi alıyorum. 5 tane var bunlardan. Böyle seranın içinde dolaşıyorlar. Burada da havartiya türlerim var. Burası fazla güneş görmediği için bu kısmı koyuyorum. Şunlardan da çoğalttım hatta şöyle yanındaki yavruları aldım. Büyüdüğünde güzel saksılara ekeceğiz. Burası da böyle. Burada büyük havartiyalar var.
Şunlar da benim çok hoşuma gittiği için hemen 5 saksı kendime yaptım. Şurada geniş yapraklı yine bir bitkim var. Bunu kaça ya? 10 liraya mı ne almıştım? Geçen sene almıştım galiba. Evet. Bahçe turumuz biraz uzun oldu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.